Merhaba. Konuş anne. Evet anneciğim. Senin fan club'ın anneciğim. Mehlüş Fan Club'dan. Evet. Mehlüş Fan. Mehlüş Fan Club'a hepiniz hoş geldiniz. Tık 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 tık. Akış oğlum. Akış oğlum. Üyelerimize özel Mehlüş Efendi'den konuşma geliyor şimdi. Mehlüş bütün fan club'ını selamlıyor. Evet anneciğim. Herkes seni istemeye geldi. Bak. Her yerim tüy oldu. Evet, ben Mehlüş'ü çeviriyorum. Kanalımıza üye olduğunuz için hepinize teşekkür ederiz. Üyelik rozetlerinizden ve Mehlüş Efendi emojilerinizden yararlanabileceksiniz. Evet, bunun için... Evet, affedersin. Üye olduğunuz için hepinize teşekkür ediyoruz. Bundan sonra sizin için güzel videolar ve içerikler hazırlayacağız. Behlüş'le beraber. Değil mi? Değil mi annem? Ama ciddi misin?